Altın Saksı kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün benim çiçek sulama günüm ve çiçeklerime bugün sıvı gübre vereceğim. 10 gün olmuştu. 10 gün önce gübrelemiştim. Şimdi tekrar gübrelemeliyim. Gördüğünüz gibi topraklar takır takır ve su beni sula diye bana bağırıyorlar. Daha önceki videolarımda evimizde nasıl çiçeklerimizi coşturabiliriz, onlar için nasıl bakım yapabiliriz, ihtiyacı olan mineralleri nasıl ve nelerle karşılarız onları izlemiştik. Şöyle bir ön yargı var. Evlerde hazırlanan çiçek coşturan ve gübreler için hiçbir işe yaramıyor, gereksiz, yetersiz gibi söylentiler var. Ve ben bunları duyduktan sonra gittim profesyonel bir yardım aldım. Ve bunu sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Bu humik asit. İçeriğine bakıyoruz. Ne varmış? Organik madde, humik ve fulvik asit, azot, organik azot, suda çözünür potasyum. Zaten evde yapmış olduğumuz çiçek coşturanların içinde yeterince potasyum var. Ve ben içeriğini merak ettim. Hani diyorlar ya hiçbir işe yaramıyor, boşuna uğraşıyorsunuz, gidin hazır alın falan. Evet, içeriğini hep beraber okuyalım. Üretimde kullanılan organik ham madde kaynağı, gıda sanayinde kullanılan bitkisel materyallerin meyve suyu posası, şeker pancarı posası ve şaraplık üzüm posası fiziksel işleme tabi tutulması sonucu elde edilmiş bir çözelti bu arkadaşlar. Yani nedir? Hepsi zaten bitkilerden, gıdalardan oluşturulmuş bu çözelti, bu gübreler. Demek ki bu durumda bizim de evde yaptıklarımız bir işe yarıyor. Ben şimdi bununla çiçeklerimi sulayacağım. Yapraklarına değse de bir zarar gelmiyormuş. 1 çay kaşığı 1 litre için arkadaşlar. Nerede? Şişemizin litresini göstermek istiyorum ve bulamadım. Evet. Gördüğünüz gibi 1 litre yazıyor burada. 1 litreye 1 çay kaşığı katacağız. Dinlenmiş su olabilir, kaynatılıp soğumuş su olabilir, hazır su olabilir. Kireçli su olmaması gerekiyor. Evet, suyumu hazırladım. Çözeltinin rengi bu şekilde arkadaşlar. Oldukça koyu. Gördüğünüz gibi oldukça koyu bir rengi var. Ve ben şimdi bir çay kaşığı alacağım bundan. Kıvamını size göstermek için bu şekilde yaptım.
Bu da bizim evde yaptıklarımızın profesyonel hali. İster evde yapmaya devam edersiniz, ister bu şekilde de kullanabilirsiniz. İyice çalkalamam gerekiyor ki suyla bir güzel özleşsin. Çok da yoğun bir kokusu var. Evet, şimdi çiçeklerimizi normal su ihtiyacını karşılayıncaya kadar suluyoruz arkadaşlar. Bunun yapraklara gelmesinin herhangi bir sakıncası yok. Bu arada mandevilla çiçeğimi de size tanıtmak istiyorum. Çok güzel bir çiçek. Ürünü bu şekilde kullanıyoruz arkadaşlar. Evde yaptıklarımızın profesyonel hali. Evet, bu şekilde sulama işleminin sonuna geldim arkadaşlar. Siz de isterseniz bu şekilde profesyonel bir yardım alabilir veya evde kendi elinizdeki imkanlarla çiçeklerinize bakım yapabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup beğen butonuna basmayı unutmayın. Görüşmek üzere.